Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Demet Şener oğlu Ömer'in doğum gününü sosyal medya hesabı Instagram'dan yaptığı şu paylaşımla kutladı. İyi ki doğdun Ömer'im. Seni çok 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 seviyorum. Seninle gurur duyuyorum. Son nefesime kadar senin hep yanındayım. Bugün doğum gününde basketbol milli takımıyla kampa gidiyorsun. Sonra da Bulgaristan'a maçlara. Allah yolunu açık etsin. Tüm şanslar sizinle olsun. Umarım ileride tüm hayallerin gerçek olur güzel kalpli oğlum. Hatırlatayım ki Demet Şener ile İbrahim Kutulay'ın oğlu Ömer on dört yaşına girdi. Annesi Demet Şener'in boyunu geçen Ömer Kutulay'ı görenler tıpkı babası demeden edemedi. İbrahim Kutluay da oğlu Ömer'in doğum gününü baba oğul karesiyle kutladı. Ömer Kutluay babası gibi basketbol ile ilgilenirken kızı İrem Kutluay da tenis oynuyor. Babasının izinden giden Ömer Kutluay yakışıklılığıyla da dikkat çekiyor. Bize kutluyoruz. Allah tüm çocuklarımızı korusun. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.